Dostlar merhaba, dördüncü kampımızdayız. Sakarya'nın Karasu ilçesine bağlı Maden Deresi'ndeyiz. Zorlu bir rotadayız. Bu seferki kampımızda sırt çantalarıylayız. Şöyle göstereyim. Hemen. Burası doğa olarak mükemmel bir yer. Kampanizm grubuyla beraberiz bu arada. Onu da tekrar belirteyim. Doğa olarak mükemmel bir yer. Maden Deresi rotasını takip ettikten sonra tesisin en sonuna kadar geliyorsunuz. Yolun en sonuna kadar. Orada araçlarınızı bırakıp sonrasında sırt çantayla devam etmek zorundasınız. Eğer minibüsle gelmek istiyorsanız Karasu Kocaali minibüslerini biliyorsunuz. Sakarya merkezden yol ayrımında bırakıyorlar sizi, bir 15 metrelik, 15 kilometrelik bir yürüme yolunuz olacak. Denk gelirseniz, şanslıysanız araç denk gelir otostop için. Biz şimdi çadırların kurulu olduğu alana doğru yürümeye devam edeceğiz. İsterseniz mağara rotasından, isterseniz dere rotasından devam edebilirsiniz. Biz gidiş için dere rotasını seçtik. Görüşmek üzere. Evet, kamp alanımıza doğru yürümeye devam ediyoruz. Müthiş bir doğanın içindeyiz. Buraya gelecekseniz eğer derenin içinden geçeceğinizi hesap ederek ona göre giyinin. Özellikle şort ve uygun bir ayakkabı giymenizi öneriyoruz. Biz yürüyüşümüze devam ediyoruz. Şelale bölgesindeyiz. Şu anda hava kapalı, yağmur yağma ihtimali var. Arada güneş çıkıyor. Ama gece büyük ihtimalle zorlu geçecek. Bu gece buradayız. Buranın doğası mükemmel. Çok güzel bir yürüyüş rotasından geçtikten sonra buraya geliyorsunuz. Etraf çok güzel. Ağaç sesleri, ağacın sesi olmaz tabii. Kuş sesleri ve şelalenin sesiyle beraber mükemmel bir doğada kendinizi bulabilirsiniz. Çok güzel bir doğa. Buraya gelmenizi kesinlikle tavsiye ederim. Biz kampın tadını çıkaracağız. Yarın geri döneceğiz. Şimdiden hoşça kalın. Evet dostlar, Maden Deresi'ndeki kampımızın sonuna geldik. Yaklaşık 20-21 çadırlık kocaman bir aile olarak buradayız. Akşam çok güzel geçti. Geç saatlere kadar şarkılar, türküler söyledik. Tabii ki kamp ateşinin başındaydık. Yanımızda çok güzel akan derenin sesiyle ve şelalenin sesiyle uyuduk. Gece biraz üşüdük ama çok güzel bir sabah uyandık. Sabah kahvaltımızı da yaptık. Artık toparlanıyoruz. Birazdan yola koyulacağız. Yine zorlu rotalardan geçerek aşağı ulaşacağız. Tesislerin bulunduğu yere. Çok güzel bir kamp deneyimi oldu. Bir sonraki hafta Abant'a gideceğiz. Bakalım orada neler yaşayacağız. Bir sonraki deneyimde görüşmek üzere.